Aslında şu an geç kalıyorum ama size bu bir önceki vlogta aldığım saç wax'ını göstermek istedim. Şöyle. İlk defa böyle bir şey <laughs> kullanacağım. Bunun koruyucu tabakası da varmış. Açıl lane. Şöyle biraz yukarı itiyorum ve çıkartıyorum. Şimdi burada bebek saçlarımız var. Şöyle mi yapıyoruz acaba? Şöyle yapıp tarıyoruz herhalde. Aynen, şu topuz fırçası almıştım bir ara. Şöyle hepsine bir süreyim. Evet, şu an bayağı gitti. Bakalım gün içinde ne kadar kalacak. Tabii belki ben çok iyi sürememiş de olabilirim. Bilmiyorum. Dediğim gibi ilk defa böyle bir şey kullandım çünkü. Göreceğiz bakalım, zamanla öğreneceğiz bunu da. Neyse, daha fazla geç kalmadan ben e, böyle hafif bir makyaj yapmıştım B B kremle. Yine bir önceki vlogta <laughs> aldığım bronzer ve e, aydınlatıcıyı süreceğim. Bronzerla başlayalım. Minik bir şey zaten. Böyle çantada taşımalık. Şöyle hafifçe bir dokundurayım bakayım nasıl olacak. <laughs> Evet, üç damla çok hafif oldu. Ama benim için yeterli yani. Şuna bir tık daha yapacağım. Evet, benim için yeterli. Çok böyle, e, koyu yapmama gerek yok. Şimdi hayatımda ilk defa aydınlatıcı <laughs> uygulayacağım. Bunu da böyle işe gider ayaküstü yapmak. Sırf siz görün diye yani. Böyle daha rahat, e, vlog çektiğim bir gün zaten makyaj yaparken bunları da size gösteririm tekrardan. Bugün vlogta da bunları test etmiş olacağız. Kalıcılığını. Birkaç renk vardı. Gözüme en hoş görünenini aldım. <laughs> Ay, şuralarımı düzeltmemişim. Böyle simli bir şey. <laughs> Aydınlatıcı ya. Simli olanlarından.
Parlaklık veriyor. Böyle aşırı simli bir parlaklık değil. Çünkü ben sevmem zaten öyle. O yüzden burnuma çok sürdüm galiba. <laughs> Gerçi burnuma sürmeme <laughs> gerek yok. T bölgesi yağlı olan birisi olarak hemen parlayıveriyor. <laughs> Biraz parladım. Neyse, şu burnumun kenarlarına şey sürmeyi unuttum. Şöyle bir tık bronzer. Aydınlatıcı güzel oldu ya. Şimdi hemen salona gideyim. Bir de orada göstereyim. Gerçi dışarı çıkınca da görürsünüz şimdi. Evet. Çok zaten fazla uygulamadığım için hafif oldu ama bence güzel oldu yani, ben bunu kullanırım. İlk mekanımız dönerci. Beşyol'da indim. beş dakika falan bir yürüme mesafesi var. Böyle E beşin iki arka sokağı gibi ama sokak uzun yani. <laughs> Bu arada kahvaltı etmedim. Belki orada <laughs> bir döner yerim artık. <laughs> Şimdi teşekkür ediyorum. Bana ikram ettiler. Nazar Dürüm Evi. Temiz bir yer. Ben o restorandayken bir sonraki restoran iptal etti, erteledi. O yüzden bugün restoran sayımız dörtten üçe düştü. Ee, şimdi diğer restoranlar tabii daha geç. Şu anda saat iki. Normalde biri dörtte, biri beş buçuk gibi falandı. Ama ben direkt e, beş buçuktaki börekçi var. Oraya gideceğim. Zaten ikisi yakın birbirine, dört, iki mekan. Biri de midyeci. Midyeci Ahmet. E, direkt börekçiye gidip şansımı deneyeceğim. E, öyle. Her meslekte olduğu gibi bunda da böyle zor taraflar var. <laughs> İptal oluyor restoranlar son anda.
Mis gibi. Evet, bugün ikinci mekanımız Midyeci Ahmet. Koyabilirsiniz. Şey, çatalı alalım. Çatal kullanmıyoruz.
Tamam.
Bu ne olarak geçiyor?
Bu da porsiyon İzmir.
Porsiyon İzmir.
Evet.
Tamamdır. Bu arada bebek saçlarımdan çıkışanlar oldu. Bir dahakine biraz daha düzgün sürmeye ve bu işi öğrenmeye çalışacağım. Belki ben sürememişimdir. İnşallah yani. Yoksa işe yarıyordur inşallah. Evet, son mekanımız Sarıyer Börekçisi. Burada Bakırköy'ün caddesinde. İşlek olan caddede. Şu aradaki caddeden de Marmara'ya gidiliyor zaten. Şimdi ben eve geldim. Ee, wax birazcık buraları çıktı ama genel itibariyle yine bebek saçlarımı iyi toparladı. Çok çıkışmadılar. Şimdi Hakan derste, hızlıca bir yemek yapacağım. Aslında nohut yemeğim var ama onu yarın okuldan geldikten sonra yerim diye düşünüyorum. Çünkü okuldan geç geldiğim için evde yemek yapmam daha zor oluyor. O yüzden nohutu dolapta bekletiyoruz. Pilav yapacağım bugün. Ee, yarına da kalsın, nohutun yanına kalsın. Bugün de bir iki kaşık belki yeriz diye. Kabakları doğradım. Birazcık zeytinyağı, baharatla airfryer'da pişireceğim. Yine aynı şekil patlıcanlarım da var. Bir de buzluktan annemin köftelerinden çıkardım. Bunları pişireceğim. İşte yanına da bir iki kaşık pilavla bugünü bitireceğiz. Şöyle biraz zeytinyağı gezdireyim üzerinde. Karacasuy'un doğal tuzundan oradan aldık. Biraz toz biber atayım. Biraz karabiber atayım. Pul biberim bitti. Alamadım kaç gündür. Başka ne atayım? Başka bir şey atmayayım. Şöyle biraz karıştırayım. Patlıcanları da tuzlu suya koydum. Acısı gitsin diye. Bunlar pişerken onlar <laughs> suda duracak. Böyle bunlar pişerken de ben şu fotoğrafları halledeyim. Fotoğraf yüklemelerini yapayım.
Patlıcanlarla kabakları bu şekil yaptım. Pilav da burada. Evet, yemeği yaptım. Bir Hakan'ın gelmesine yakın köfteleri pişireceğim. Highlighter. Neyse, o yüzden bugün bu videoyu bitireyim dedim. Bugün de böyle bir günüm geçti. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.